Göle girmek yasakmış. Çepeçevre dolanmaya devam ediyor. Şurada bir aile var. Hava bayağı bir rüzgarlı. Adam öyle dedi ya. Sen dedi vermene gerek yok dedi. 400 liraymış şu kapalı yerler. Öbür taraflarda kaç lira dedi? 200 mü dedi? Ama bilmiyorum, benden para istemedi. Sadece ben giriş ücreti verdim. Böyle Nilüfer gibi yani. Bunlara Nilüfer diyorlar. Abi gölün içine kamerayı da düşürmeyelim de çıkartamayız da bak. <laughs> Böyle. Zaten bir kere düşürdüm mü gitti.